Sayın Günay Yumruktay, Olay Gazetesi'nin on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihli Söz Sizde köşesinde, Çocuk Parkı'nın bakıma ve yenilenmeye ihtiyacı var, başlıklı bir şikayete yer verilmiştir. Yazıda bahse konu olan Demirtaş Sakarya Mahallesi Merhum Halil Satık Çocuk Parkı'nda Belediyemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü ilgili ekiplerince, hasarlı oyun aletine ilişkin onarım çalışması yapılmıştır. Park alanındaki oyun aletleri, sağlam ve kullanılır durumdadır. Oyun aletlerine zarar verilmesi durumunda bakım onarım çalışmaları ilgili ekiplerce en hızlı şekilde yapılmaktadır. Konuya duyarlılığından dolayı okurunuza ve konuyu bize ilettiğiniz için size teşekkür eder, esenlikler dilerim. Osmangazi Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü. Gökbudak bölgesine doğalgaz henüz plan dahilinde değil. Sayın Günay Yumruktay, on iki Ekim iki bin yirmi iki tarihli Söz Sizde köşenizdeki, Sokak Sakinleri Umutla Doğalgaz Gelmesini Bekliyor, başlıklı yazınıza istinaden sizi ve Yıldırım İlçesi Vakıf Mahallesi Gökbudak Sokak sakinlerini bilgilendirmek isteriz. Bursa Gaz olarak, bir virgül bir milyonu aşkın abonemize sürekli ve güvenli doğalgaz arzı sağlarken, daha fazla haneyi ekonomik, güvenli ve konforlu yakıt doğalgaz ile buluşturmak için çalışmalarımıza aralıksız devam ediyoruz. Doğalgaz yatırımlarımız belirlenen planlar, kaynaklar ve işgücü ölçeğinde yapılabilmektedir. Bu doğrultuda, iki bin yirmi iki yılı içerisinde gerçekleştirilmesi planlanan yatırımlar, Bursa'nın merkezinde yer alan, nüfusu daha yoğun bölgeleri kapsamaktadır. Yıldırım İlçesi Vakıf Mahallesi Gökbudak bölgesi de sonraki aşamada, mümkün olan en kısa süre içerisinde planlamalara dahil edilecektir. Konuyu bu çerçevede değerlendirmenize sunar, kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi adına göstereceğiniz hassasiyet için teşekkür ederiz. Saygılarımızla, Bursa Gaz.